Mert Güzenge son kontrolleri yaptı. İlk düdük geliyor. Maça Ümraniyespor başladı. Koşu var Kouassi'den. Orta alanda Çimi Durmaz. Baskı altında. Onur Ayık topu kazandı. Oğuz Gürbulak'tan sağ kanada. Geraldo aldı. Geraldo sokuldu. Pas yerden. Umut vuruyor ve gol! Top ağlara gidiyor. Ümraniyespor maça çok hızlı başladı. Umut Nair bir sıfır. Ümraniye Belediyesi Şehir Stadı'ndaki ilk Süper Lig maçı ve Ümraniyespor Umut'un attığı golle öne geçiyor. Bu sezon ikinci golünü kaydetti Umut Nair. Çimi Durmaz. Baktı içeri, yükseltti en arkaya. Kontrol geldi. Borini yaptı ortayı. Kale ağzı ve gol! bir bir oldu. sekizinci dakika. Skor bir bire geliyor. Kale ağzında son dokunuş Davide Braschi'den. Ümraniye'de maç çok hızlı başladı. Ceza sahasına Fabio Borini böyle gönderdi. Davide Braschi dokunuş yapıyor. Fatih Karagümrük skoru bir bire getirdi. Önündeki hareket alanını kullanıyor. Popov sokuldu içeri doğru. Popov yerden çevirdi. Avonu aldı, vurdu, dışarı gidiyor. Durel Avonu. Ümraniyespor için bir kez daha öne geçme şansı Avonu plaseledi ama çerçeveyi bulamadı. Düdük geliyor. Onur Mulenyani mi? Onur geldi. Onur vurdu. Direğe temas etti, dışarı gitti. Onur Ayık. Free kick'te çok sert vurdu. İşte top üst direğe temas ediyor. Out'a gidiyor. Popov'a. Ceza sahası kalabalık. Orta geldi. Geraldo. Top sekti. Penaltı beklentisi. Şimdi vuruş. Savunmadan sekiyor. Dışarı gitti. Maçın hakemi Mert Güzenge'nin şu anda eli havada, kulağını işaret ediyor. Ceza sahası içinde yaşananlar bir kez daha ekranlarda. İşte pozisyon bu. Ümraniyespor cephesi penaltı bekledi. Mert Güzenge V A R odasını dinledi ama herhangi bir uyarı gelmiyor. Kouassi Aldı topu Kouassi. Rakibinin üzerine gitti Kouassi. Müdahale var. Oyun sürüyor. Avonu. Orta alanda aldı Avonu. Çıkamadı Ümraniyespor. Caner aradan oynadı. Borini. Taraçı. Borini. Kaleci Orkun çıktı. Gözler hakemde. Oyunu sürdürüyor Mert Güzenge. İşte burada yerde kalmıştı Kouassi. Sonrasında oyun sürdü Fatih Karagümrük tehlikesinde de burada. Açısı daralınca vuruş yapamadı Borini. Mert Güzenge bir kez daha durdurdu oyuncuları değerli izleyenler. Şimdi işareti verdi. Pozisyonda az önce yaşanan pozisyonda ekrana yansıyor. Orkun'dan pas hatası Ozdoev son anda dokundu. Şimdi aldı. Kerim Frei çevirdi en arkaya. Kimse dokunamıyor. Fatih Karagümrük için üstünlük şansı ama ceza sahasına gelen ortada kimse dokunuş yapamadı. Mustafa Kolkır o pası kesti. Kouassi yükseltti. Diagne, Diagne! Mbaye Diagne! Oyuna girer girmez İlk dokunuşunda golü atıyor. Mbaye Diagne atıyor. Fatih Karagümrük Ümraniyespor karşısında iki bir önde. Orta geldi. Top sekti. Kafa kaleci. Orkun. Mbaye Diagne. Kafayı uzattı. Orkun Özdemir. Top yere indi Serkan. Son anda dokundu. Araya girdi Oğuz. Şimdi pas karşı karşıya. Gol şansı gözler hakemde, hayır diyor Mert Güzenge. İtirazlar var. Ümraniyespor cephesinde oyun sürüyor. İşte biraz önce yaşananlar. Durel Avunu böyle yerde kaldı. Devam kararı. Metehan geriye bıraktı. Lenyani yaptı ortayı. Umut vuruyor. Direkten döndü. Umut Nayir ayağını müthiş uzattı. Top direkten geri geliyor. İşte pozisyon. Ayağını uzattı ama direği geçemedi Umut Nayir. Orta geldi. Kafa vuruşu dışarı gidiyor. Alisson. Kafayı vurdu Alisson. Top dışarı gitti. İtirazlar var Ümraniyespor cephesinde. Mert Güzenge var odasını bekledi ama şimdi oynayın diyor. Metehan'dan Delvaye. Yükseltti içeri doğru. Mırşiç indirdi ceza sahası. Penaltı beklentisi oyun sürüyor.
Ceza sahası içinde yaşanan bu ikili mücadelenin ardından Ümraniyespor cephesi penaltı bekledi. Karşılaşmanın hakemi oyunu sürdürdü. Orta geldi ön direğe doğru. Sekti Orkun, ikinci hamle, şut ve gol! üç bir. doksanıncı dakika üç bir oldu. Fabio Borini seviniyor. Fatih Karagümrük farkı ikiye çıkardı. Ve doksan dakika sona eriyor değerli izleyenler. HangiKredi Ümraniyespor bir, VavaCars Fatih Karagümrük üç maçın sonucu.